Biz konuşmaya devam edelim. Başörtüsü konusuyla son dönemin en çok konuşulan konularından birisi Mahmut abi ve Cumhuriyet Halk Partisi dedi Kemal Kılıçdaroğlu. Aslında bir anlamda e, içeriden bilgi mi aldı, ön mü almaya çalışıyor, bu açıklamayı, bu tartışmaları yapmıştı. Gelinen aşama, aşama itibariyle nasıl değerlendiriyor C H P'liler sence bu durumu? Yarın meclise gelecek.
Ya C H P şu anda ikiye üçe bölünmüş durumda. Yani çok temel olarak ikiye bölünmüş diye söyleyeyim. Bir kısmı e, bu daha doğrusu <coughs> Kemal Bey'e yakın çevre, Kemal Bey'in adaylığını da savunan, adaylığını aday olmasını isteyen kesim ağırlıkla şunu söylüyor. Yani bu bir projede, bunun karşılığını mutlaka göreceğiz. Bu olumlu bir projedir, olumlu bir yaklaşımdır. AK Parti, işte Başkan Erdoğan ne yaparsa yapsın biz projemizi devreye soktuk, karşılığını alacağız. Böyle bir akıl var. Öteki akıl şunu söylüyor, nereden çıktı bu? Yani bir defa işte AK Parti'nin ve Erdoğan'ın en güçlü olduğu alana, yıllardır bu konuda mücadele etmiş, zaten kendisi de söyledi, hayatımı adadığım ya da hayatı, hayatı boyunca mücadele ettiği bir alana C H P böyle bodoslama girmesine itiraz edenler var. Onların tabii sesi dışarıda kalanların çok çıkıyor. İçeride kalanların daha azdır. İçeride kalanlar şunu söylüyor. İçerideki bir e, laik, seküler, Kemalist bir ekol de var. Kemal Bey'i destekleyenler içinde. Onlar da şunu söylüyor. Bu bir adım ve tavizdir diyorlar. Halen başörtü meselesini C H P sosyoloji ve parti parti kadrosu açısından söylüyorum. Bırak hı hı. sosyolojisini falan. Parti kadrosu açısından içselleştirmiş değiller. O yüzden de şöyle yansıması var. Bugün bu adımı atan yarın ne adım atacak diye bir kaygı taşıyorlar. Yani böyle
Daha ilerisi mi gelir diyorlar yani?
daha ilerisi gelir ya, bugün bu tavizi veriyorsan oy almak için yarın ne tavizler vermeyeceğini bil, nereden bileceğiz gibi şeyler söylüyorlar.
Şeriat gelir mi diyorlar.
Yani şimdi bu hakikaten kendi aralarında ciddi bir tartışma ve bu şunu gösteriyor. Ya bir siyasi parti bir süreci, bir sorunu çözme, nasıl çözme sürecini nasıl yönetmelidir? Şimdi buna baktığın zaman gerçekten C H P'nin hem tarihinde hem bugün, yani geçmişte de, yani sadece Kemal Bey'e de yıkmayalım. Yani Kemal Bey öncesi siyasi aktörlerin hiçbirisi de Türkiye'nin çok temel meseleler diyelim ki. Bildiğimiz bizzat de C H P'nin oluşturduğu, C H P'nin tek parti döneminden gelen mesele sorunların diyelim ki başörtüsü, dindarlar, Kürtler mesele olarak baktığınız zaman, Aleviler veya azınlıklar meselesi. Hiçbir meseleyi doksandaki Kürt raporu hariç, o da çok bir, bir adımdı sadece. Onun, onun da arkasını getirmedi. İçinde kafa yormamışlar. Bunu kendi parti içerisinde partisini hazırlamak için değerlendirmemişler. Mesela kurultaylarda bu süreci de, mesela diyelim ki kırk yedi ve elli yedi sürecine bakıyorsun. İşte İsmet Paşa döneminde ya da Ecevit'in ortanın solu çıkışında kurultaylar süreci devredeydi.
Hı hı.
Parti meseleyi tartışıyordu. Tartıştıktan sonra birkaç süre, diyelim ki üç gün sürüyor, iki gün sürüyor yahut da parti meclisinde tartışılıyor, gruplarda tartışılıyor. Sonra bir siyasete dönüşüyor. Şimdi o yok. Kemal Bey bir gece yarısı çıkıyor, bir şey söylüyor, ötekiler de dinliyor. Yani bu enter, enteresan bir ruh halidir. Öyle bir noktaya getirildi sosyoloji ve siyasi kadrolar. Niye? Yani bu son kutuplaşmadan kaynaklanıyor ki kendileri hep kutuplaşmayı e, iktidara mal ediyorlar ama bence Türkiye'de kutuplaşmanın ana odağı C H P'nin kendisidir. C H P problemleri oluşturan, yaratan, bu başörtüsü meselesini kim oluşturdu? Yani şimdi geriye dönüp bakalım. İkna odalarını kim kurdu? Bunu probleme kim dönüştürdü? Bu müesses nizamın en büyük gücü de C H P'ydi, o vesayetçi sistemin. Onlar oluşturdular. Kendi yarattıkları sorunu şimdi böyle vurkaç yöntemiyle çözmeye çalışıyorlar. O yüzden hani parti içerisinde çok ciddi bir e, rahatsızlık var. Hani bir Kemal Bey'e yönelik bir harekete dönüşür mü? Hayır, dönüşmez. Çünkü hepsi şöyle bir ruh haline geldiler. Bu süreçte mahkumuz. Yani kim bir öneri getiriyorsa ya da ne diyorsa bir bakalım, çok da emin değiller. Mesela karşı çıkan da emin değil. Diyor ki biz karşı çıkıyoruz ama yerine bir şey koyamıyorlar. Yani onlar daha iyisini önerebilir mi? Hayır. Onlar da otuzların kafasında kalmış. Bir kısmı otuzların kafasında kalmış. Bir kısmı yetmişlerde kalmış. Böyle bir Türkiye açısından hüzün verici bir şeydir bu. Türkiye'deki önemli bir ana muhalefet partisinden bahsediyoruz. Türkiye'de alternatif siyaset üretmesi gerekirken bu. Şimdi öyle bir noktaya gelmiş ki mesela C H P'li, C H P'ye destek veren siyasi aktörleri dinliyorum. Onlar da şöyle bir akıl yürütüyorlar. Son noktaya gidiyoruz. Bu savaşı, bu savaşı öyle diyorum ya, savaş kavramını kullanıyorum. Bunu kazanmak zorundayız. Aksi halde ülke gidecek. Şimdi böyle bir sıkışma yaşıyorlar ve böyle sosyoloji de bu sıkışmaya aktarıyorlar. Böyle bir sıkışmada artık çok da fazla Kemal Bey'i eleştirme durumu da ortada kalmıyor.
Bir de şey olabilir burada.
Yani savaşa gidiyoruz, her türlü düğmeye de basılabilir
Bas,
Bir de
diyorlar değil mi?
evet, bir taraftan da öyle her türlü.
Mahmut Bey'e katkı vermek için biraz bu çok doğru. Kılıçdaroğlu'nun kendi siyaseti biliyorsunuz, kendisi Cumhurbaşkanı aday adayı. Bu hamlesi bana göre mesela neden şimdi? Neden bir yıl önce değil? Neden altı ay önce değil? Neden şimdi? Artık seçim yaklaştı. Altılı Masa'nın içine bir hamle yaptı. Bu başörtüsüyle Saadet Partisi, Davutoğlu gibi, muhafazakar, hatta Babacan gibi beni aday gösterin. Bakın başörtüsüne göre. Bir de e, AK Parti'nin tabanına, muhafazakar tabana bir hamleydi ama baltayı taşa vurdu. Çünkü karşısındaki şu andaki Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı olan Sayın Erdoğan başörtü mücadelesinden geliyor. E, bu, bu, bunun için bedel ödedi. yirmi sekiz Şubat'tan tutun da e, bu bütün e, siyasi geçmişi bu başörtü baskısı ve yasağına karşı hem merhum Başbakan Erbakan'ın döneminde hem kendisinin parti kurduğu Fazilet ve AK Parti'nin geldi ve çok e, satranç gibi düşünelim.
Evet. Peki Güngör Bey, evet, yani Erdoğan'ın başörtüsü mücadelesini değil mi anlatmaya bile gerek yok. Şunu bir sormak istiyorum size. Ee, Yani seçim dönemi yapılıyor ya bunlar. E bu normal bir siyasi partinin refleksi değil mi? Yani seçmenden oy alacak, seçmeni ikna etmeye çalışıyor. Samimiyeti ayrı.
Ama bu normal bir başlık değil. Burada baltayı taşa vurdu. Yani bu başörtüsü Türkiye'de bir kangren gibi olup az önce Mahmut Bey'in söylediği gibi yirmi yıl, otuz yıl, kırk yıl geriye gittiğinde hep inançlı kesimin üzerinde bir şekilde baskı olarak kullanıldı. Baltayı taşa vurdu. Karşısındaki siyasi aktör Erdoğan dedi ki tamam dedi, ya ero ya mero. Anayasayı değiştirelim. Şimdi dedi gelecek komisyona bakın bu kısa vadede söyleyeyim, bu konjonktürel olarak bir samimiyet testi olacak bütün milletvekilleri için. altı yüz millet...
Hayır, iki anahtar veriyor olsa anlarım da bu tabii çok temel sosyolojik bir sorun.
Tabii. Tabii. Evet.
Yani Kürt meselesinde şöyle bir şey düşündüğünü, federasyon ilan ediyoruz. Hadi bakayım. Özerklik ilan ediyoruz. Etsin bakayım. Kolay mıdır bunlar? Yani bir tartışma, bir süreç, süreç yönetimi oluyor olsaydı itiraz yok.
Pekala, okey diyorum.
Tabii ki siyaset, siyaset o.
Şimdi siyasi partilerin normal yönetiminde
Ha bir aşama mıdır diyorum, ne olursa olsun yani, takiye de olsa.
Yani bir tarafıyla da öyle bakanlar var, yok değildir.
Evet.
ve yasa...
Yani Türkiye'nin Türkiye'nin pardon. Türkiye'nin bunu aşması lazım. Çünkü ilk başörtüsü olayı işte Ali Babacan'ın galiba akrabası olabilir.
Evet,
Hatice
Ankara İlahiyat'ta
altmışlarda.
Babacan, evet. altmış yedi, altmış sekiz.
Hatice Babacan bin dokuz yüz altmış sekizde başladı. İlahiyattan başörtülü iken derse girerken çıkarmak istediler. Sonraki yıllarda bu gittikçe kronik hale geldi. seksenlerin sonunda doksanlı yıllarda ikna odaları, en son iki bin sekizde üniversitelerde AK Parti Başbakan iken Erdoğan bunu, bu, bunu serbest bıraktı.
Abdullah Gül'ün Cumhurbaşkanlığı döneminde eşinin düzenleme yapıldı.
Ama hala meselenin çözüme kavuşmadığını görüyoruz.
Fiilen bir idare etme durumu var.
Bence bir insan hakları sorunu, insan hakları sorunu ve bunun tartışma dışına çıkabilmesi için anayasal bir düzenleme zorunlu gözüküyor. Çünkü başka ülkeler bu kadar bu konu üzerinde hassasiyet göstermiyorlar. Türkiye bir de örnek olarak görülüyor. Anayasal düzeyde bir insan hakları sorunu olarak giyim kuşamın serbest bırakılması lazım. Genel ahlak, genel sağlık dışındaki e, kıstaslarla, ölçütlerle bunun haricinde kalan tüm konularda serbest bırakılması lazım. Bunun için anayasa değişikliği e, gerekli olduğu görüşündeyim ben.
Bugün hı hı. Adalet Bakanı sunum yaptı bununla ilgili.
Evet.
Kabinede pek yansıtmadı. Yani bir hazırlık var. Şimdi bu Anayasa Komisyonu'na gelecek. Biliyorsunuz Anayasa Komisyonu'nda her partiden e, milletvekili var. Burada ciddi bir samimiyet testi olacak. Buna özellikle Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı dediği için, dediği için anayasa taslağına katkı verecekler mi, fikir önerecekler mi? Ama Özgür Özel'in açıklamasına bakarsanız topu taca atacaklar. Bakın bu diğer elektrik kesmeye, işte farklı şeylere benzemez bu, bu mesele. Bu toplumun her kesimini ilgilendiren bir şey. Bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin hanesine ciddi anlamda eksi.
Elektrik kesmeye nedir?
Elektrikleri kesildi, işte faturamı ödemedim diye yaptı.
Ha, o kampanyası Kılıçdaroğlu'nun.
Ona, ona benzemez yani C H P'nin.
Ha.
Evet. Bu toplumun her kesiminin bir şekilde düşündüğü, mağdur olduğu ya da bu tartışmanın içinde aldığı bir şey. Bir de şu var. Yani bir de şunu da sormak lazım. Ben gazeteci olarak soruyorum. Birden neden bu başörtü tartışması gündeme geldi? Yani Cumhuriyet Halk Partisi neden bunu getirdi? Yani bakıyoruz eski defterlere, eski şeyleri açıp açıp geliyoruz. Burada siyasi zeka ön plana çıktı. Sayın Cumhurbaşkanı'na destek verirsiniz, vermezsiniz. Oy atarsınız, atmasın.
Dedi böyle bir hamle mi yaptın dedi. Satranç oyunu gibi. Gel dedi. Hadi dedi anayasayı değiştireyim. Şimdi ben çok merak ediyorum. Belki Amerika'da konuşacağız. A B D'de bu konuda da bir görüşmeler yapar. Dönüşte bir karar verir. Ana, Anayasa Komisyonu'na nasıl verecek?
Geleceğiz evet ona. Ne konuştu?
Şimdi sıkıntı şu. Ee, siyaseti yakından takip eden, yani siyaset bilimcilerin alana girmeyen, siyaset üretme yeteneği, siyaset yapma yeteneği böyle değil. Az önce Mahmut Bey'in dediği çok değil. Parti meclisine sorarsın, hukukçu ne dedi Erdoğan, hukukçularına da mı sormadın dedi. Kurmaylarına sorarsın, Cumhuriyet Halk Partisi'nin duayenleri vardır. Hani fikir alırsın, ararsın, bir il, il başkanına sorarsın, istişare edersin. Şimdi bu, bu hamleyi nasıl geri çevirecekler? Ben de bakın hiç konuşmuyorlar. Hiç Cumhuriyet Halk Partisi'nden bu konuyla ilgili hiçbir ses çıkmıyor. Çıkmıyor.
Belki de biz fikri ortaya attık, anayasada onaylanacak, çıkacak diye bakıyor olabilirler. Evet. Orada tabii o hazırlık oluyor olsaydı şöyle yaparlardı, anayasa sürecine de daha sıcak bakarlardı. Yani anayasa önerisi geldiği anda biz işte anayasayı delen partiyle anayasa yapmayız demezsin yani. Bu süreci değerlendiririz dersin, biraz zaman kazanırsın falan eğer.
Aslında Cumhurbaşkanı Erdoğan sadece başörtüsü demiyor. Temel hak ve özgürlüklerde birçok şey diyor. Ee, açık.
Ya zaten anayasada yani şu özgürdür, şu serbesttir diye yazmak olabilir mi? Genel hocamın dediği gibi ilke
Ya evet.
Tabii.
koyarsınız ve öyle yani e, kamu mamu diye de belirtmeye gerek yok ya. Vatandaşlar kılık kıyafetlerinde ve özgürdür. Yani buna müdahale de anayasa suçudur dersiniz. Bilmiyorum ama bizim anayasamızda isimler de çok sık geçtiği için.
Zaten şimdi yeni madde öyle gelecek.
Öyle mi?
Anayasa maddesi öyle. Bir tek cümle yani yirmi dördüncü maddenin ek olarak ya da altına kıyafet meselesine karışılmayacak gibi bir neyse ona benzer özet bir şey var.
Yani ben hep iddia ediyorum. Anayasa yüz yetmiş dört de orada duruyor. O da bir takım kılık kıyafet şeylerini tanımlıyor. Onların da tartışılması gerekiyor yani.
O da başka.